Şimdi Azerbaycan'a gideceğiz. Bakü Büyükelçimiz Erkan Özoral görev süresini tamamladı. Artık Ankara'ya dönüyor. Onu konuşacağız. Büyükelçilik çalışanlarıyla veda etti bugün. Fatih Avanos Bakü muhabirimiz de Türkiye Cumhuriyeti Bakü Büyükelçiliği'nin tam da önünde. Erkan Özaral'ı çok sık yayınlarımızda konuk ettik. Çok önemli bir dönemde görev yaptı Azerbaycan'da. Çok faydalı hizmetlere vesile oldu Türkiye-Azerbaycan ilişkileri açısından. Özellikle Karabağ Savaşı'na da tanıklık etti. Senden alalım ayrıntıları Azerbaycan gündeminde öne çıkan diğer başlıklarla birlikte.
Evet, Büyükelçi Erkan Özoral gerçekten tarihi bir dönemde büyükelçilik görevi yürüttü. Özellikle son üç yılda dört yılda Türkiye'nin e, yabancı misyon şefleri arasında en fazla aslında e, hizmetleri dolayısıyla, yoğun diplomasi dolayısıyla adı geçen e, büyükelçilerden biriydi. Çünkü Bakü, Tiflis, e, Erzurum doğalgaz boru hattı projesiyle Azerbaycan doğalgazı Türkiye'ye ulaşmıştı. Bakü, Tiflis, Kars demiryolu projesiyle yine iki ülke arasında demiryolu bağlantısı yine bu dönemde sağlanmıştı ve en son Azerbaycan doğalgazının Avrupa'ya ulaşmasında TANAP'ın e, o büyük projenin on milyar doların üzerinde büyük bir ticari hacme sahip projenin tamamlanması da yine Büyükelçi Erkan Özaral'ın dönemindeydi ama bugünkü konuşmasında kendisi de ifade etti. En finali, e, finali müthiş yaptık dedi. Karabağ Savaşı ile otuz yıllık aslında işgal sürecinin sona ermesi benim için bundan sonra gelecek ve benden önce gelen büyükelçiler arasında beni en farklı yere taşıdı dedi Büyükelçi. Konuşmasında burada bulunduğum süre içerisinde Türkiye Azerbaycan'a hiçbir şekilde birbirinden ayırmadan iki ülkeye de hizmet etmeye çalıştım dedi ve iki ülkenin halklarının birbirine yakınlaşması için elimden gelen bütün çabayı harcadım ve buna katkım olduysa da ne mutlu bana dedi. Çalışanlara, büyükelçilik personeline yaptığı açıklamada Türkiye ve Azerbaycan yakınlaştıran çok önemli gelişmeler yaşandı bizim dönemimizde. Ekonomik alanda, sosyal alanda, kültürel alanda çok büyük işler yaptık ama bunların en büyüğü şüphesiz son aylarda yaşadığımız Karabağ Savaşı oldu dedi. Bu savaş Türkiye ile Azerbaycan arasındaki kardeşliğin ne manaya geldiğini, iki devletin birbirlerine ne kadar güvendiklerini, ne kadar birbirlerine omuz verdiklerini, sırt verdiklerini ve gerçekten de iki devlet bir millet olduğumuzu göstermiştir dedi. Bizlere bu şerefi yaşatan yine iki Cumhurbaşkanı'na da teşekkür etti ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den aldığı dostluk nişanını da Büyükelçilik personeli adına da aldığını hep birlikte bu başarıya ulaştık dedi Büyükelçi Erkan Özoral. Bugün akşam saatlerinde Ankara'ya dönecek ve merkezde Dışişleri Bakanlığı'nda görevine devam edecek ve yine önümüzdeki haftadan itibaren de Cahit Bağcı'nın burada e, Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi olarak göreve başlamasını bekliyoruz. Diğer taraftan Azerbaycan koronavirüs rakamlarını hemen verelim. Toplamda aşı yaptıranların sayısı bir milyona yaklaşırken yine hayatını kaybedenlerin sayısı da dört bini aşmış durumda. Son yirmi dört saatte iki bin üç yüz on yedi yeni vaka tespit edildi. Toplam vaka sayısı iki yüz doksan dört bini aşmış durumda. iki bin yüz sekiz kişi sağlığına kavuştu ve sağlığına kavuşanların sayısı da iki yüz elli yedi bin dokuz yüz kırk iki olmuş durumda. otuz iki bin iki yüz yirmi dört Azerbaycanlı şu anda hastanelerde koronavirüs dolayısıyla tedavi görüyor. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Son yirmi dört saatte otuz altı kişi hayatını kaybetti demiştik ve toplam hayatını kaybedenlerin sayısı da dört bin kırk beş oldu. Aşıya dair sayıları da paylaşalım. Son yirmi dört saatte yirmi sekiz bin altı yüz aşı yapıldı ve toplamda ülkede bir milyon iki yüz yetmiş bir bin aşı yaptırılmış olundu. Toplamda sekiz yüz otuz yedi bin üç yüz dört kişi birinci doz aşıyı yaptırdı. İkinci dozu yaptıranlar da dört yüz otuz dört bin kişi oldu. Yani şu ana kadar sekiz yüz otuz yedi bin kişi birinci doz aşısını yaptırdı ve bunun yarısı da ikinci dozunu, dozunu yaptırdığını diye söyleyebiliriz. Toplam aşı da bir milyon iki yüz bine ulaşmış durumda. Son olarak e, Ermenistan Başbakanı Nisan'ın sonunda istifa vermeye hazırlanan Nikol Paşinyan dün parlamentoda konuşma yapmıştı. Burada yine e, Dağlık Karabağ statüsüne ilişkin açıklamalarda bulundu. Orada Ermenistan'ın hakimiyeti var demişti ve bir şiirle de Azerbaycan hükümetini eleştirmişti. Bugün Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi ve e, Paşinyan'ın söyledikleri cevap vermeye bile layık düşünceler değildir denildi. Ağır mağlubiyet sonrası ders almayan Paşinyan'ın ona yaptığı gibi Paşinyan'a bir şiirle cevap vermek istiyoruz dendi. Hüseyin Cavid'in bir şiiriydi. Yurdumuzu çiğneyen saygısız her kim olsa inanın ki çok sürmeden diz çökecek karşımızda diye bu şiirle de Ermenistan hükümetine, Erivan yönetimine cevap verildi. Coşkun Özen.
Evet, son derece anlamlı bir cevap vermiş Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Ermenistan'a sevgili seyirciler. Fatih Avanos'tan aldık bilgileri. Erkan Özoral görev süresini tamamladı. Bakü Büyükelçimiz Ankara'ya dönüyor. Son derece başarılı bir diplomattı. Yeni görevlerinde ona başarılar diliyoruz. T R T Avaz ailesi olarak.